Patronla bir kahveyi çok mu görüyorsun? Kendine Müslüman.
Makinedeki bitmiş. Yenisini yaptım. Bitince alırsınız.
Bana karşı neden bu kadar suratsızsın sen? Kendini benden üstün mü görüyorsun?
Ne diyorsun sen be?
Buraya geldiğin ilk günden beri beni her defasında reddettin. Her defasında. Kendini bana layık görmüyor musun sen? Eğer bağırırsan, Yoranel Holding'le nasıl yolsuzluk yaparak dava açmaya çalıştığını gider baroya anlatırım. Seni meslekten attırırım. Anladın mı beni?
Bırak! Köpek! Sen nasıl dokunursun lan? Sen kimsin? Öldürürüm lan seni! Öldürürüm lan seni! Köpek seni lan! Sen kime vuruyorsun? Ha?
Yapma! Yapma ne olur öldür.
Süründüreceğim seni mahkemede. Hapislerde süründüreceğim.
Gel, bırak gel. Boş ver.
İyi misin?
İyiyim.
Mehmet abi seni eve bırakır.
Sen nereye gidiyorsun?
İşim var.
Tolga'yla uğraşmayacaksın değil mi? Hem sen niye gelmiştin ofise? Sözleşme mi bu?
Bunu sana okutacaktım ama ben hallederim.
E ver bakayım ama.
İşim var, ben hallederim, gel.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.